Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Borsa güçlü duruyor, borsa iyi duruyor. 11.300 bölgesi bizim için önemliydi. Neyse ki oraları yeniden test etti. Şimdi oralarda tutunmaya çalışıyoruz. Hedef tabii ki 11.600 bölgesi. Orayı kalıcı olarak kırmaktır sevgili dostlar. Bir daha 10.000 seviyeleriyle işte 10.900'lerle, 800'lerle, hatta 11.000'lerle artık işimiz kalmaması gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Evet, riskler var dedik, belirsizlikler var dedik ama baktığımız zaman borsa bu belirsizlikleri, bu riskleri arkadaşlar hemen kısa vadeli fırsata çevirebiliyor. İşte bunu net bir şekilde gördük değil mi? Hemen bir politik risk çıktığında borsa dalgalanıyor ve bu dalgalanmada hemen fırsata döndüğünü net bir şekilde görüyoruz. Yani borsa daha çok orta ve uzun vadeli beklentilere girmiş durumda. Yani kısa vadeli riskleri pek umursamaz bir hale gelmiş gözüküyor arkadaşlar. Bu tabii ki bizim için çok olumlu. Altın tarafı gücünü koruyor, güçlenmeye devam ediyor. Çünkü orada da global taraftan ciddi bir destek alıyor diyebiliriz altına. Çünkü global büyük oyuncular baktığımız zaman orada 4000 dolarlara, hatta daha yukarılara kadar hedefler veren var. Tabii ki bu durumda gram altında zaten güçlü duruyordu, dirençli duruyordu. Gram altın için daha pozitif olmuş oluyor bu durum. Bence güzel. Yani borsalar yukarıya gidiyor. Altın tarafı, emtialar vesaire yukarı gidiyor arkadaşlar. Yatırımcının tam da kazanma dönemlerine girdiğini artık buradan anlayabiliyoruz yavaş yavaş. Artık gerçekten biz yatırımcılar için kazanç dönemlerinin daha da artmasını bekliyoruz. Hem de her alanda, yani gerek dijital varlıklarda, gerek ne bileyim işte borsalarda, altın tarafı, emtialar vesaire, fonlar mesela, artık herkesin kazanacağı döneme girebiliyoruz diyebiliyorum. Politik riskler tabii ki biraz daha baskın oluyor ama bu politik riskler de artık fırsat olarak gözüküyor diyebilirim arkadaşlar. Çünkü beklenti uzun vadede daha fazla, daha yukarı yönlü olduğu için borsa yukarıya gitmek istiyor. Yani hop düşüyor ama hop diye yukarıda çıkabiliyor bir anda. Bu güzel işte. Şimdi grafiğe bir bakalım. Grafiğimiz güzel arkadaşlar. Yani bugün <laughs> gerçi kırmızıya dönmüş bu ama sorun değil. Yani güzel olmasının tarafı şu bölgeden, bakın şu bölgede 1, 2, 3, 4, 5 gün sonra yukarı gittik. Yani bu bölgenin dışına gittik. Artık yani şuralarda tutunmamız lazım. Hatta orayı da şöyle nasıl yapalım? Çünkü tam direnç bölgesi orası. O direnç bölgesi bizim için çok daha önemli oldu.
Evet, şöyle yapabiliriz. Neyse, çok fazla uzatmaya gerek yok. Evet, bu şekilde iyi. İşte arkadaşlar yani şu bölgede kalacağız. Şimdi nasıl burada bu bölgedeydik? Şimdi artık buralarda kalacağız. Daha o 10.000 bölgelerine uğramayacağız. Yani hedefimiz bu olmalı. Dirence gelmemiz çok önemli. Bakın burada bir V hareketi oldu. Hani burada biz dedik ya risk vesaire, işte politik riskler, dalgalanmalar, açığa satışlar falandır filandır derken böyle hop hızlıca geldi ama hop diye yukarı gitti. Bunun anlamı ne? Hayır arkadaş, ben bunu borsanın orta vadede, uzun vadede pozitif olacağını düşünüyorum. O yüzden benim için buraları fırsat olarak görülüyor demek anlamına geliyor. Altına bakalım şimdi. Yani altın bakın, yani yeni zirveler. Zaten şu bölgeyi işaret etmiştik. Burası yeni beklenti bölgesi ama yatırımcı kurumlar, globaller 4000'e kadar bekliyorlar bunu. Ben tabii acele etmiyorum şu an için. Şu anda burada arkadaşlar. Şimdi sizin kazanç durumunuza bağlı aslında biraz bu. Yani şimdi tamam, altın yatırımcılığı da güzel, emtia yatırımcılığı, borsa yatırımcılığı ama bir de işin kazanç boyutu var. Şimdi bundan sonra artık nereden ne kazanabiliriz? Buna bakmamız lazım. Yani bunu hesaplamamız lazım. Borsalar bize ne kazandırır? Önümüzdeki atıyorum bir yıl. Altın bize ne kazandırır? Gümüş ne kazandırır? Veya fonlar ne kazandırır? Artık bunların hesabını yapmakta bence fayda var diye düşünüyorum. Ve şimdi ben baktığımda şimdi riskli varlıklarda da artık iştahlar fazla. Evet, çok belki politik riskler var ama dikkat ederseniz borsa artık politik riskleri de pek umursamıyor. Yani fırsat olarak görüyor. Orta vadeli hedefe daha çok kitlenmiş durumda. Şimdi böyle bir durumda da tabii ki biz de bir miktar riskimizi riskli varlıklara kaydırmamız gerekiyordu zaten. Geç mi? Şu an için geç değil arkadaşlar. Bence asıl hareketin başlayacağı dönem o 11.600 direncinin artık kırıldığı zaman ve biz oralarda kalıcı olduğumuz zaman asıl riskli varlıklarda hareketi görmüş olacağız. Yani uzun vadeli, orta vadeli vesaire hareketi göreceğiz. İşte burada kazanç skalası önemli. Yani evet riskli ama şimdi baktığınız zaman Bir senede hisse senedi ne kazandırır bana? Yani iyi seçilmiş bir hisse senedi. Veya işte atıyorum altın ne kazandırır? İşte bunun artık kararını siz vereceksiniz. Yani burada size hiçbir analist, hiçbir ne bileyim finans uzmanı size artık burada yardım edemez arkadaşlar. Tamamen sizin risk beklentiniz, tamamen sizin finansal piyasalardaki bakışınız, düşünceniz, kazanç hedefiniz tamamen artık iş buradadır. Ona göre siz de kararınızı verin arkadaşlar. Biz sadece tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece yorum yapıyoruz. Şimdi borsayla devam ediyoruz. Önümüzdeki dönem ne önemli arkadaşlar? Ne önemli? Yani bence artık en önemli nokta diyebilirim. Yani hani önemli vardır ya, hep önemli, önemli, önemli. Ama bir de işin en önemlisi var. İşte o en önemli artık önümüzdeki dönemki bilançolar çok önemli, belirleyici olacak. Bakın buna çok çok dikkat edeceğiz. Neden önemli? Bilanço seçiciliği çok önemli. O iyi kar açıklayan, ne bileyim borçlarını azaltan, ihracatını arttıran, üretimini arttıran, satışlarını, hasılatını neyse arkadaşlar bütün kalemler çok çok önemli olacak. Çünkü baktığınız zaman öyle sancılı bilanço dönemi yaşadık ki adeta şirketler can çekiştiler. Evet, şirketler can çekiştiler ve kapanan şirket sayıları da az değil yani baktığınız zaman çok büyük rakamlardan bahsediliyor. İşte en son geçen bir rakam gördüm ben, 750 binler falan deniyor arkadaşlar. Yani bu nedir Allah aşkına, çok büyük rakamlar. Tabii bunlar irili ufaklı şirketler, işletmeler diyebiliriz. Ama borsada da can çekişti diyebilirim şirketler. Ama bu can çekişmenin de bir sonu olması lazım. Hani deriz ya biz dip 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 dip. O dibinde artık bir dönüş olması gerekiyor. Bakalım bunu yakalayabilecek miyiz bilanço döneminde? İşte bu seçicilik çok önemli. Yani biz bunu yakından takip ediyoruz. Kanalımızda hep bilançoları paylaşıyoruz. Yani bu paylaşımlarımız öyle havadan sudan paylaşımlar değil. Bakın bunu söyleyeyim. Detaylı incelemek çok önemli. Şirketin varlıklarını, o işte yayınladığı finansal tabloların anlamları nedir, yani açılımları nedir arkadaşlar? Bunları tespit edip seçici bir şekilde hareket ettiğiniz zaman gerçekten bu borsadan iyi bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Yani böyle bir gerçek var. Evet, şu anda tam kazanç zamanlarına giriyoruz piyasalarda ama şimdi daha fazla kazanma avantajı varken neden bunu kullanmayalım, değil mi? Yani bu da ne olacak? İşte iyi şirketleri seçmek, iyi bilançoları tespit etmek vesaire. Göz kulağıyla önümüzdeki bilanço dönemini bekliyoruz. Bu değerlendirmemiz de bu kadar. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle. Sizler de düşüncelerinizi, fikirlerinizi mutlaka paylaşın arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.